Merhabalar YouTube, şu anda Twitch'te yayın yapıyorum. Aynı zamanda izleyicilerimle vs atıyorum. Karşı tarafta şu anda 5 tane pire var. 5 arkadaşlar birbirleriyle konuşuyorlar. Biz 5 tane karma takımız, birbirimize konuşmuyoruz. Biz 5'imiz o 5'liyi yenmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım nasıl olacak görelim. Evet, şu anda maç başladı. Bakalım sonucumuz ne olacak. Ben takımıma güveniyorum. Takımda 2 tane elmas var. Rakipte de bir tane elmas var. Aynı zamanda rakibin tek OP olmasının şeyi hepsinin arkadaş olması ve birbirlerinin Discord'da konuşuyor olması. Bizde sadece elmas var. Ona güveniyoruz. Hadi bakalım kazanır. Kazanırsak büyük ihtimalle zaten şu anda YouTube'da bu video var olabilir. Kazanmamışsak bu videoyu asla göremeyeceksiniz. Gerçek Rumble King. Allah de. Gerçek Rumble King bu olabilir. Bak hem bu diyor hem gerçek Rumble King diyor hem de olabilir. Geliyorlar, invade var, invade var, invade var. Beyler invade var. Hop şöyle bir hop tak tak. Geri kaçtılar. Ya nasıl Q'yu attım ama hepsi böyle perem perem oldu. <laughs> Sağa sola kaçıyorlar. Aa çok tatlı ya. İyi, güzel kostüm. Rumble güven veriyor şu an. Rumble o hareketlerle bana güven verdi. Ya hayır. Yasuo. Baktınız değil mi Yasuo AD carry mi? Sövme sövme. Ne oldu, sövdünüz mü? Küfretmeyin beyler bu arada. Ya. Hop agresifleştiler. Dağıldık dağıldık. Tamam sana oynuyorum. Saldır. Oo. Warwick ya bunlar, oha oğlum ya. Warwick çok agresif. İnşallah agresif. Top lane oradan gidecek mi? Kesecek mi onu? Kesecek mi onu? Kesecek mi onu? <laughs> Çok iyiydi. Bunu koyarım bu arada. Eğer video çıkarsa bunu koyarım bu arada. Ben yapmadım ama ben koyarım o videoyu. Çok agresifler ya. Evet. Of, Yasuo öldü. <laughs> Kendi kendine öldü. Hiçbir şey yapmadım. Aa Yasuo. Oğlum deminki maçta Üstad vardı. Maçı kazanamadım. Maç ram.
Adam arama gir. Bana bir şey demiyorum ama adamlar da çok şey yapıyor. Onu gördüm, onu gördüm. Oğlum bu kadar değil, o kadar değil. Öl, öl, öl artık Rell, öl artık Rell, öl. Uuu, first tower. Bakayım oradan kill gelecek mi? Yine bir de kill alırsa tower aldı. Of, onu kesse bari çok. Hadi oğlum. Hadi oğlum kes. Of olsun, NT. Güzel oynadın. 3 kişi sana geldi. Çok iyi oynadın. Kişi değil mi? Rell de orada aynı. Ne dese haklı şu an. Hiçbir şeyim yok benim elimden. O yüzden şey. Oğlum ben ona bastım ya. Kestik bu arada. Kestik bu arada bunu. Kestik bu arada bunu. Helal lan support. Var ya böyle bir support yok. Aşık oldum. Yerler mi? Vurabilecek mi? Güzel vurdu aslında Yasuo. Ben Yasuo'ya koydum. Oğlum. Soyat. Tamam. Güzel güzel güzel. Sen de koş oğlum koş. Ah be. Elbise çok iyi alamıyor. Ya Mazhara sövüyorlar. Aha geldi. Beyler yardım lazım. <laughs> Bir tık yardım lazım. <laughs> Ah. Yalarla kardeş. Dikkatli oyna. Yardım gelin. Siz de rift'e gelin. Ben çok harika. Ha, Warwick bir tık dedi gibi oldu ama. Burayı alırız. Alırız alırız. Al ona. Vur vur vur. Oha. 5 oldu. 3 oldu. 4 mü? Şurada bir daha. Hadi oğlum.
Ama vuruyor. Vurursa of, kesti mi? Kesti kesti kesti. Bunu almaya gidiyor mu? İkisi var. Öf, direkt yatağa. Uf, direkt kapattı. Direkt direkt direkt. <laughs> Emot atıyor. Aga bu maçı taşıman lazım bak. Ama biz de yardım edeceğiz. Yanlış anlaşılma olmasın. Biz de yardım edeceğiz ama taşıman lazım ki şu videoyu çıkaralım. Çok güzel sahneler var seninle biz hepimizin. Çok güzel sahneler var bak. Hop hop. Oğlum adam ona bile yardım ediyor ya. Her yerde varım diyor ya. Bakayım kaç asisti var. 9. 1 kili var. 17 kilin 11 kili adamda zaten. Yardım olarak. İki tavırı da açalım. Ben de varım, korkmayın. Bura vursana.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now.
Kule kule kule.
We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now.
Biraz geç bas.
I see danger in your eyes.
Kule vurdu lan.
They know we'll burn down the night.
Arkadan
Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight.
o beni kapat. Vuruyorum. O düş. Hayır ya. Rell öl artık ya. Aa, Rell ne direndi ya. Aklın sonu lazım bana. Bana böyle bir var. Evet. Oo. Erimiyor ya. Vuruyorum vuruyorum. Minik almam lazım. Hop Warwick. Ay çok kötü. Malzahar direkt R'ye tıkladı. Hiçbir şey yapmadı. Her zamanki gibi. <laughs> Rumble ne yapacak şimdi? Güzel bir ulti geldi sana. İşte aa, kaçırmadı. Kaçırmadı. İyi iyi iyi. Var iyi. Dikkatli ol orada. Oo. Oo helal. Ne oynuyor ya? Hadi oğlum. Rumble güzel bir şeyler yaptı sanki ama. Hop eritti onu. Tamam, oraya döndü. Arkayı Warwick tut.
Yasuo da geliyor. Alttan Yasuo geliyor şu an. Bastım ultiyi. Yapabilir miyim? Yapamıyorum. Oto yedirmez. Eyvallah Ram. Tam hala bizi düş. Vuramıyorum. Rumble Blue ister mi ya? Ha geçemedi, kaçamadı. Arkası var mıdır? Da. Çok güzel bir fight. Goodness, çok güzelsin Rumble ya. Sen çok güzelsin de biz hiç... Sonu sıçrayı herkes gördü bence. Çok iyi, koklal, koklal. Belki şey direkt alın, direkt direkt direkt. Aldı aldı. Ya E basamadım ya. Ah, E basamadım. Ne hala böyle burada. Maç. Yapacak bir şey yok. Demek ki Discord'dan konuşmayınca bir de karma olunca 5 duo'yu yenemiyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Hani Yasuo, bir tek Yasuo. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Ayşe, kendinize iyi bakın.
Eline sağlık beyler. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Üzücü video çıkmadı. Ya sırf şu Rumble için, sırf Rumble için videoyu atacağım. Kesip editleyip bir şeyler yapıp sırf Rumble için. Bu arada gel buraya Warwick. Gel buraya Warwick. Warwick bana dedi ki kes lan plat dedi. Lol Grabs. Warwick bana dedi ki kes lan plat dedi. Senden akıl mı alacağım dedi. Kardeş, tabii benden. Neden? Warwick hesap satın almış, çok takıldı. Kim takip etti bu arada? Nolf. Kral hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Yok yok, sırf göstereceğim yani bak. Bana dedi ki plat çok konuşma dedi TR'de. Kral hesap elmas şu anda West'teki bir hesap. Aynı şekilde senin TR'de olduğun ligde ben sezonda elmastım. Elmas 1'dim ama elmas 3'e düştüm. Sezon o zaman kapanıyordu. Elmas 3'te kapandı. O yüzden elmas 3 kaldı. Normalde elmas 1'e kadar çıkmış bir hesap piyasası. Yani verdik maalesef. Hep zaten. Yani kral sen gelip West'te elmas olmuş bir adama plat, kes, konuşma gibi laflar yaptın. Bunları zaten videoda göreceğiz büyük ihtimalle. Koyar mıyım bilmiyorum da o sahneleri. Bakacağız. Kesip kesip belli bir yerleri, sizin kestiğiniz yerleri, bizim kestiğimiz yerleri koymayı düşünüyorum. Sadece güzel kesmeyiz. O fightlar falan, o 5'e 5 fightlar var ya bak. Benim aradığım şey oydu. Geçenki yayında o 5'e 5 fightları olmadı. Aleykümselam bro, hoş geldin. Ney? 9. Hoş geldin kral. Yani o 5'e 5 fight istediğim fight çıkmadığı için geçenki videoların hiçbirini koyamazdım. Ama bu video çok farklıydı.